Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir sebze yemeği yapıyoruz. Pazı. Ama pazının saplarıyla birlikte, sapları atmadan değerlendirerek nefis bir lezzet. Hadi buyurun geçelim tarifimize. Öncelikle bir adet kuru soğanımızı yemeklik olarak güzelce doğruyoruz. Kuru soğanımızdan sonra 2 diş sarımsağımızın şöyle üzerine bastırıp onu da hemen, çok ufak olmaya gerek yok. Bastırmak önemli ama. Bir adet kapya biberimiz var. Kapya biberimizi de küp küp doğrayacağız. Pazılarımı güzelce yıkadım. Saplarını ayırdım. Çünkü saplarını da kullanacağım bu yemekte. Asıl sap yemeği bu. Çok da leziz oluyor. Yarınki tarifimde kullanmak üzere bir altı yaprağını ayırdım. Onun haricinde bir demet pazım var. Şimdi önce yapraklarını doğrayıp sonra saplarını doğrayacağım. Yapraklar piştiği zaman hacim kaybediyor. O yüzden çok ufak yapmaya gerek yok. Yarın da bu arada nefis bir meze geliyor yine pazıdan. Sıra geldi saplarıma. Saplarıyla yapraklarını ayrı doğramamın sebebi var. O yüzden sonuna kadar izleyin ve size ayrı olarak doğrayın. Sapları biraz daha ufak yapıyoruz, sert oldukları için.
Şimdi tencereme bir 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı aldım. Doğramış olduğum soğan, kapya biber ve sarımsağımı hemen tencereme ilave ediyorum. Biraz tuz koyup güzelce kavuracağız. Şöyle bir tutam hemen yarım çay kaşığı kadar tuzumu koyuyorum. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Bir 3-4 dakika kadar. Şimdi bir 3 dakika kavurdum soğanlarımı, biberlerimi. Bu şimdilik yeterli. Hemen pazı saplarımı ilave ediyorum. Pazı sapları sert olduğu için biraz daha fazla kavrulmaya ihtiyacı var. Yapraklar çabuk pişer. Söndürmek, öldürmek istemediğim için onları sonraya ilave edeceğim. Ve bir 3-4 dakikada pazı saplarımla birlikte kavuruyorum. Çok güzel kokular çıktı şimdiden. Gerçekten de çok lezzetli ve sağlıklı da bir yemek oluyor bu. Aynı zamanda bu pazı saplarını da değerlendirmiş oluyoruz. Günah olmuyor, atmıyoruz. Onların da şifasından faydalanıyoruz. 4 dakika pazı saplarımı da kavurduktan sonra şimdi 2 yemek kaşığı kalın bulgurum var. Pilavlık bulgur. Arzu edenler pirinç de ilave ederler. O da çok yakışıyor. Hatta fazla pirinç koyarsanız risotto gibi bile olabilir. Şimdi bir bulgurumla da 3-4 dakika birlikte kavuruyorum. Hemen bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Arzu edenler yarım domates, yarım biber de koyabilir. Çünkü o da çok güzel oluyor. Benim evimde şu an biber salçam kalmamış, fark etmemişim. O yüzden sadece domates salçası kullanıyorum. Domates salçasını birkaç dakika şöyle güzelce kavurup çiğ kokusunu çıkaracağım. Kavurma işlemim bittikten sonra hemen biraz karabiber çekiyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı da toz şeker. Az önce yarım çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapmıştım. Şimdi bir yarım daha yapıyorum. Şöyle bir hemen karıştırıyorum. Ve doğramış olduğum pazılarımı da ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi pazılarımı çok fazla kavurup öldürmüyorum. Sapları koyduk ama pazıları sonradan ilave ediyoruz. Şöyle hemen 1-2 döndüreceğiz. Birkaç dakika biraz su koyacağız. Bütün malzemenin tabii ki birbirine girmesini sağlıyoruz. Hemen sönecek pazılarda.
Birkaç dakika pazılarımı da kavurdum. Gördüğünüz gibi hemen söndüler. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik su koyuyorum. Çünkü içinde bulgur var. Bulgur 1'e 2, 1'e 2,5 kadar su alıyor. Pazının suyu yeterli gelmez. Kaynar su koydum bu arada. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynadı. Hemen altını kapatıyorum. Şöyle bir iki yalandan karıştırıp kapağımı kapatacağım. Bulgurlarım yumuşayıp kabarınca yemeğim hazır olmuş olacak. Evet, yemeğimiz pişti. Bulgurlarımız gayet güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi servis edelim. Biraz ılınsın. Evet, gördüğünüz gibi dumanı üzerinde tütüyor. Mis gibi pazı yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Üzerine arzu edenler yoğurt serpebilir. Ben yoğurtlu çok seviyorum. Çok yakışıyor. Aynı ıspanak yemeği gibi. Siz de umarım yemeğinizi bu şekilde pişirirsiniz. Saplarını atmazsınız. Sapın ve yaprağın birlikte pişme derecesi aynı olmadığı için ve sert düşünüldüğü için atılıyor genelde ve yapraklardan sadece yemek yapılıyor. Ben bu şekilde yapıp size göstermek isterim çünkü hep böyle yapıyorum. Eğer ki sapı önce biraz alır kavurur, farklı zamanlarda ilave ederseniz hiç birbirinden fark edilmeden birbirine özdeşleşiyor. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Umarım siz de evinizde yapıp denersiniz. Faydalı olmuş olmasını umuyorum. Bu dakikaya kadar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Ufak yorumlar, emoji de olsa minik yorumlar yaparsanız gerçekten bana çok destek olursunuz. Sevdiklerinizle sosyal medyalarınızda paylaşırsanız işte yeme de yanında yat, tadından geçilmez. Size çok teşekkür ederim. Hem bana destekleriniz, güzel yorumlarınız hem de bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yarın harika bir tarif geliyor. Tarifimi kaçırmamak için bildirim zillerini açmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.